Son dönemde yaşanan kur artışı sıfır cep telefonu fiyatlarını etkiledi. Bazı markalarda fiyat altmış bin liraya kadar çıktı. Bu nedenle ikinci el telefonlar daha çok ilgi görmeye başladı.
yirmi altı bin liraya aldık geçen hafta. Ya bu, bu hafta tekrar zamlandı. Her geçen hafta zamlanıyor yani.
Son zamlardan sonra sıfır telefon almak zorlaştı. Yenilenmiş ikinci ele de rağbet arttı ancak onların da fiyatları yükseldi.
Şu anda elimizde kırk bin T L'ye de ikinci el var. E, altı yüz T L'ye de ikinci el var. Resmi garantisi devam eden ikinci elleri öncelikle arıyorlar. Pasaportu olan vatandaşlarımız şu anda e, ilk seçenek olarak tabii ki yurt dışı telefonlara daha çok yöneliyorlar. Çünkü e, vergiden dolayı bir on beş yirmi lira çok lüks telefonlarda fiyat avantajı oluyor.
Almak istediğim telefon altmış üç bin lira olmuştu galiba. İkinci el hiç aklıma gelmez zaten, birinci elin fiyatını görünce insan soğuyor.
İkinci el telefon alırken dikkat edilmesi gerekenler de var.
Hem kendimizi korumak hem de e, satacağımız müşterilerimize karşı e, bir sözleşme yapıyoruz. Piyasada çok fazla yenilenmiş telefon dolaşıyor. En çok parçalara dikkat etmeleri lazım. Parçalar orijinal mi, değişeni var mı, tamir görmüş mü, bunlar önemli.